Derdi, kederi, sevinci, neşeyi, kısacası hayatın her rengini ekranlarınıza taşımaya devam eden Baykuş'un Anadolu yollarındaki maceraları devam ediyor. Ve Baykuş yol kenarında rastladığı iki küçük sözde kuş avcısına akıl almaz bir oyun oynuyor.
Ne yapıyorsunuz? Gülme, gülme, gülme. Dik dur karşımda.
Niye?
Ne yapıyorsun sen?
Silahı yapacağım.
Silah yapma. Ver bakayım şu silahı. Ne silahı bu?
Tek saçma.
Ne yapacağım bu saçma ile?
Kuş avlayacağım.
He? Kuş avlayacaksın.
Kuş avlayacağım.
Kuş avlayacaksın.
Hı.
Bak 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 bak. Şuna bak. Sen kuş avlayacaksın.
Hı.
He? Baykuş avladın mı hiç?
Yok.
Ver bakayım şu elindekini senin. Ver bakayım. Ver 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 ver. Şimdi bunu yapacaksınız. Kuş avlayacaksın.
Evet.
Herkes yapıyor.
He?
Herkeste var diye biz de yapacağız.
Yazık değil mi o kuşlara?
Tek kuş için değil ki, öyle aldık teselli olmak için.
Kıvırma. Ben kimim biliyor musun?
Ki?
He?
Yok.
Burada ben hikayeden röportaj yapıyordum.
Hı.
Ben Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş.
Baykuş mu?
Evet. Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş. Seni tutukluyorum.
Tutukluyor musun?
Evet. Seni tutukluyorum. Suçüstü yakaladım. Silahı da saklamışsın buraya. Tek saçmayı buraya koyduğun için tutukluyorum seni. Kuşlar Cemiyeti Baykuş.
Ben saklamıyordum ki.
Saklamışsın.
Ben zaten gözüküyordu dipçi.
Adın ne senin?
Benim.
Ha senin.
Umut.
Umut. Senin?
Mehmet.
Mehmet. Şimdi 20'şer yıl ağır hapis cezası var bir de bunun.
20 yıl mı?
20 yıl. Gel buraya. Gülme, gülme. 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 Kuş avlayacaksın ha?
Demir Köprü'ye gidiyorum.
Demir köprüye mi gidiyorsun?
Evet.
Gelin bakalım şöyle. Sizi bir tutuklayayım. Gelin şöyle. Arabaya. Kuşlar Birliği 2. Başkanı Vedat Kuş'a haber verin arkadaşlar. Tutuklu arabasını hazırlasınlar. Yaptığınız çok ayıp bir şey çocuklar.
He?
Hayvanları sevin, kuşları sevin. Gel buraya, kaçma.
O ne?
Efendim.
Kaçma.
Al şunu al hele.
Kaçmayı mı düşünüyorsun?
Hayır, düşünmüyorum.
He?
Tut şunu ya.
Bana ne?
Bir dakika.
Efendim.
Niye tutmuyorsun onu? Senin alakan yok mu bu olayla?
Benim alakam yok bu olaydan amca. Ben Demir Köprü'ye gideceğim gezmeye.
Suç ortağı değil misin? Buraya gel. Sakın kaçmaya çalışma. Suç ortağı değil misin bunu?
Hayır. Hayır amca, yemin ederim.
Tanımıyor musun bunu?
Bu akrabam olur ama ben Demir Köprü'ye gezmeye gideceğim.
Tanıyorum abi.
Bu suç aleti senin elindeydi. Yanlış mı gördük biz?
Tamam, bu benim elimdeydi.
Tamam bir daha yapmayız abi ya, özür dileriz ya.
Hayır. Hayır. Bu suç aleti de senin elindeydi. 20 yıl sen yiyeceksin, 20 yıl bu yiyecek.
Bir dakika buraya gel bakalım. Adın ne senin?
Mehmet.
Mehmet. Kuşları öldürüyorsunuz Mehmet.
Ben hiç kuş vurmadım ya.
Bu ne geziyor elinde? Suç aleti bu.
Abi alın bunları.
Suçüstü yakalandınız. He?
Yalnız bizi bırakın.
Bırakamam. Bırakamam. Sizi tutuklamak zorundayım ben. He? Bunu kuşları vururken yapacaktın ufaktık. Hayvanlar öldürülür mü?
Ben Demir Köprü'ye gezmeye gidiyorum amca.
Zaten bunu yeni almıştık.
Hiç kuş vurmadın mı şimdiye kadar?
Hiç daha yemin ederim.
Yemin ederim daha ben bundan hiç haberim yoktu.
O gökyüzünde uçan kuşlara acımıyor musunuz vururken? He?
Acıyoruz.
Hiç vurmadık ki zaten vurmasın.
Vurmadık.
Niye acıyorsun peki? Niye o zaman acıyorsun? Vurmadığın bir şeye acıyamazsın.
Onlar da bir canlı bu arada.
Onlar da bir canlı değil mi?
Onların canı var, bizim canı var.
Evet.
Demek siz o bir karış boyunuzda oyun oynamayı bir kenara bırakıp utanmadan kuş avına çıkarsınız ha? Sizin hakkınızdan da sözüm ona Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş gelir ancak.
Kuş vurduğun kanaatindeyiz yani. Biz senin parmak izlerinden anlaşıldı. Ver bakayım şunu.
Bakın.
Bak dur, bir tarama yapıyoruz. Işığı görüyor musun? Işığı gördünüz mü? Bu ışıktan dolayı burada senin daha önce kuş vurduğun anlamına geliyor. Sen sapanla vurmuşsun.
Sapan ne ya?
Sapan.
Lastik.
Veya lastikle falan vurmuşsun.
Ben hiç kuş vurmadım.
Vurdun mu vurmadın mı? Doğruyu söyleyeceksin bize.
Ben amca yemin
Abi
Tut şunu.
ederim. Şerefim.
köyüm dur hele lan. Köy.
He, sür bakayım. Dur bir dakika, ne?
Yemin ederim. Ben hiç kuş vurmadım.
Şerefin namusun üzerine.
Evet, yemin ederim. Bazı arkadaşlar vuruyor diyorum. Ben geliyordum, yolda bir kuş çarpılmış. Onu kaldırdım, bir kenara koydum.
Peki bu suç aleti. Bu suç aleti. Üzerinizde yakalandı. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi biz yalan mı söylüyoruz? Gidelim köyümüze sorak bakın ben tek saçmam var mıydı yok muydu? Biz sana yemin ediyoruz Allah'a, sen bize inanmıyorsun.
Ama kuş vuruyorsunuz çocuklar.
Ben ya
Niye inanayım ki?
Ben
vuruyorsunuz demeyin, vurmuyoruz biz diyor. Gidelim köye ya.
hiç kuş vurmadım ben. Hayatımda hiç kuş vurmadım.
Kuşlar Cemiyeti Başkanımız, ikinci başkanımız Varol Şahin konuşsun.
Gel buraya gel.
Bir dakika.
Verin çocuklar kimlikleri. Hadi hadi.
Kimlik
Üzerimize kim?
Ver hadi hadi.
yok üzerimde.
İşlem başlattı ya.
Ver.
Hadi gel.
Kimlik yok üstümüzde.
Kelepçe. Kimlik ver.
Tamam, kelepçeyle götür arkadaşlar hadi.
Bir dakika.
Tamam.
Sen dur, ben son olarak ifadelerini alıyorum. Gel buraya. Suç aleti üzerinizde bulunduğundan dolayı ağlamana hiç gerek yok.
Lan lan lan.
Bana bak. Adın ne? Ad soyad.
Mehmet Altan.
Mehmet Altan'ın 25 yıl kuş vurma suçundan ağır hapsine.
Ağır hafif ceza.
Adın ne? Gülme. Adın ne?
<laughs> Umut adam.
Umut'un devleti ve hukuku hiçe sayması, dalga geçer gibi gülmesi dolayısıyla 20 yıl ağır hapsine, 5 yılda cezasına karar verilmiştir. Suç aleti elinde yakalandığı için ağlaması hafifletici bir neden olarak görülmemiştir.
Ben hiç kuş vurmadım, yemin ederim. Şerefim namusum üzerine yemin ederim ben hiç kuş vurmadım.
Bir dakika, 24 yıl ağır hapis yiyeceksin. Eğer vurduysan vurdum arkadaş de itiraf et, seni serbest bırakacağım. Eğer ortaya çıkarsa kuş vurdun, 24 yıl yatacaksın, götüreceğim seni.
Ben
Eğer doğruyu söylersen serbest bırakacağım. Doğruyu söylersen serbest bırakacağım. Karar ver. Ya doğruyu söyleyeceksin, serbest bırakacağım, affedeceğim, gözyaşlarından dolayı hafifletici nedenler olarak görülüyor ya da içeri atacağım. Karar ver. Doğru ve dürüst ol. Dürüstlük sana kazandıracaktır.
amca ben
Doğru ol, dürüst ol. Vurduysan vurdum da bırakacağım seni. Namusum, şerefim üzerine yemin ediyorum. Bana bak.
bir kez vurdum, artık kuşları çok seviyorum. Bir de bir yavru kuş.
Bir dakika. Dur, dur orada.
Tamam.
Şimdi az önce hiç vurmadım dedin, ağladın.
Evet.
24 yıl ağır hapsin isteniyor. Tamam mı? Bana bak. Bana bak. Dur. Kımıldama, gel şuraya. Bana bak. 24 yıl ağır hapsin isteniyor. Şimdi bir tek bir şey duymak istiyorum.
Evet.
Vurmadım dedin. Vurdun mu?
Vurdum.
Kuş vurdun değil mi?
Bir kez vurdum artık. Şimdi evde iki kuş besliyorum. Ağacımda.
Kuş besliyorsun. Gel buraya. Peki bir daha kuş vurmayacağına
Artık kuş vurmayacağıma ve kuşları seveceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.